Kız al işte bunu. Piyasada üç katı fiyata bulamazsın. Korpa abi namusu dürüst bir tüccardır. Aklına bir şey gelmesin.
He, isminden belli. Abi, şimdi bunlar ikinci el değil mi? Hani yenisini alan eskisini sana satıyor, o şekilde mi?
İkinci el, kaçak, çalıntı hepsi var.
Bak ya, en önemlisi ticarette şeffaflık. Ben dedim sana Korpa abi dürüst tüccardır diye. Kız al işte ne güzel akıllı telefon.
He, senden akıllı Zerrin belli.
Abi bize kaça veriyorsun bunu? Ben senin kardeşinim biliyorsun. Gerçek ismini bilmesem de.
Kız bunda kart var. Aa, anam kontörlü kart.
Kontörü de dolu mu ki? Ara bakayım beni. Alo, kimsiniz?
Tülay ben.
Tülay numaran çıkmadı gülüm. Bu kimin telefonu?
Sanırsam çalıntı telefon Zerrin. Deniyor bir arkadaşım yüzünden sokaktan aldım da.
Sen bugün Denyorlar Konvansiyonu'na gidip başkanlığa aday olmayacak mıydın? Oradaki konuşmanda bu şikayetine de yer verirsin.
Sohbet etmek isterdim ama bedava kontörlerim bile sana harcayasım yok. O bakımdan sen o düşen çeneni yerden alırken ben kapatıyorum. Kız kontörü de var ha, enteresan.
Ay, Korpa abi işte böyle sürprizlerle doludur. Bir keresinde kendisinde televizyon aldım. Niye göstermiyor, niye göstermiyor? Var ya, arkasını bir söktü ki. Uy, içinden kesik insan eli çıktı kız. Anlatırken hatırladım. Bu neşeli bir hatıra değildi.
Zerrin içim kalktı. Lan senin ipinle kuyuya ineni. Mesaj geldi.
Ne diyor?
Bu akşam okey mi?
Bir salak manitasını arıyor. Bu akşam işim var, yarın akşam olur mu? Yaz kız.
Zerrin ben bu kartı açacağım ya, benim içimde böyle kötü bir altıncı his var.
Kız senin 6. hissin olsa ona buna kanıp bu yollara düşer miydin? Bence 5. hissin bile yok. 4 taneyle el yordamı idare ediyorsun. Yaz anam ya, neşemizi bulalım.
He. Hay Allah. Dur. Yarın akşam olur mu?
Randevu verip uzaktan seyrederiz. Bakalım nasıl bir mal gelecek ha, ne diyor?
Anam çoluk çocuktur be. Acayip geldi. Bu gece halledelim. Emanetini İstiklal'de garip büfeye bırakacağız. Ben Svetlana diyeceksin, verecekler. Ben bu kartı atıyorum ya.
Kız saçmalama. Gidelim bir Svatlana diyelim alalım. Macera işte ne güzel.
Zerrin sanki fen bilgisi öğretmeniyiz de böyle hani sakin hayatımıza macera arıyoruz. Zaten başımız dramadan kurtulmuyor. Boş ver.
Kredi kartı borçlarım sıra dağlar gibi oldu Tülay'ım. Denize paralel uzanıyorlar. Emanet dediği paraysa fena mı olur?
Kesik insan eli ise nasıl olur Zerrin?
Bendeki öteki elle çarpıştırırız. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Kız saçmalama. Enayinin teki Rus manta yapmış. Hanımından gizli para yediriyor, hediye yapıyor belli. Yetti bu sıraf kadınlarından vallahi. Gidelim alalım emaneti. Milli servet hep yurt dışına mı gitsin?
Zerrin tabir ettiğimiz memeli hayvan. Ne dalavereler peşindesiniz yine. Niye kapalı Tülay'ın telefonu? Yeni telefon aldıysa söyle o Einstein'a sim kartı takmadan çalışmaz. Yanındaysa versene lan kızı. Ben de sana tüh!
Alo. Aşkısı şu an önemli bir işimiz var, sonra konuşalım. Bağırma Selahattin, taciz oluyorum. Akşam lokale geldi, anlatacağım hadi. Adamla sen konuş tamam mı anam?
Kız bende Svetlana tipi mi var? Sende var, sen konuşacaksın.
De nasıl konuşacağım? Ne tür böyle nereli gibi falan konuşacağım?
Derisinin içinden gibi konuş. Kaydır kupak falan de olur mu? Kız işte Rus gibi yapacaksın. Ben Svetlana, emanatı nereden falan öyle.
Ya nasıl yapacağım ya? Ben bir tek sana istiyorum dur diye böyle bayat Rusça espri yapıyorum o kadar.
İyi, ben burada bekliyorum hadi.
Hı, sen de geliyorsun anam. Öyle emanetin içinden kesik elmel çıkarsa yemin ettin ceza olarak tokalaşacağım.
İyi be.
Merhaba, ben Svetlana.
Ne haber?
Hiç duşmuş.
Bu arkadaş Svetlana, Türkçesi biraz zayıf. Bir emaneti olacaktı canım burada, bıraktılar mı?
Ha evet, birisi o isme bir zarf bıraktı ama.
Sağ olasın. Vallahi para galiba.
Ya senet menet çıkmasın, borç ödemeyelim gülüm.
Tülay, bu paranın yarısıyla sana beyin alalım, eksikleri tamamlarsın ha gülüm. Oha! Rusya'dan sevgilerle.
Narkotik şube. Hiç bozmuyoruz hanımlar. Sakin sakin merkeze doğru birlikte yürüyoruz. Anlaşıldı mı?
Ah Zerrin. Ah kaydırı bak Zerrin.
Nasıl Tülay yok? Zerrin de mi yok?
İkisi de arazi.
Nerede bu kız ya? Telefonlarımı da açmıyor. Bak benim canım, bu kızın görüştüğü birisi var mı? Yan bakan, man bakan, ha? Hiç asılan falan oluyor mu?
Abi sen Tülay'ın ne iş yaptığını biliyor musun?
Tamam lan. Ay ne hazır cevap bir çocukmuş bu. Çok akıllısın. Yürü git. Üstün zekanla ola ola bir batakhanenin komisi olmuşsun. Kariyerin için tebrikler. Yıldızın parlasın, geri zekalı.
Abim, güzel abim. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Merkezde de söyledik.
Kız amirim anladı ki biz masumuz. Zaten iyi aile kızı olduğumuz her hal ve harekatımızdan belli. Aldığımız telefon uyuşturucu kuryesi yabancı bir kadınmış, ne bilelim değil mi amirim?
Ben sana söyledim o telefonu almayalım diye senin. Tuh senin suratına.
Amirim Allah yukarıda senin telefonuna para var gel al diye mesaj geldi. Gitmez misin?
Amirim ben zaten yabancı bile değilim. Ben eski doğma büyüme İstanbulluyum. Dört kuşak Hacı Hüsrevliyiz.
Bu Rus mu, Moldova mı, Ukrayna mı, Litvanya mı, nereliyse bu kadınlar işbirliği yapan yerli şebeke de köfte gibi kızarsın, biber gibi patlasın. Bizde tövbe öyle dalgalar yoktur. Ben akşamdan akşama sade bir duble rakı, inan ki.
O Svetlana Allah'ından bulsun. Gün yüzü görmesin inşallah.
Yetti be!
Azıcık sus Tülay, adam bunaldı.
Bacılar, bakın kadın yüklü miktarda uyuşturucu sokmuş ülkeye. Adamlar da demin malın parasını size verdi. Siz de bir güzel aldınız.
Allah belamızı versin.
Verdi vereceği kadar, onu diyorum. Kadının peşindeydik. Eşkali yok. Beyoğlu'nda ulaştık sinyaline. Tam yakalayacaktık. Hissetti herhalde, attı telefonu.
Onu da biz aldık. Zerrin ilk boş vaktimde sana bir yapıştıracağım. Dümdüz yere uzanacağım.
Lan!
Pardon, dinlemedeyim amirim.
Herifler kadını tanımıyor. Bir isim bir telefon biliyorlar. Kadın malı zaten aracıyla göndermiş. Ama demin adamlar karşıdaki dükkandan seni parayı alırken dikizlediler. Yani artık seni Svetlana sanıyorlar.
Ne yapacağız kız? Nüfusumu göstersem inanmazlar mı diyorsun?
Bacım, tüm IQ'nu topla bir dinle. Bizim için çalışacaksın.
Ay yok amirim, sizin iş sigortalı falan ama çok stresli gülüm. Benim kariyerim müzik, sağ ol.
Ücretle anlaşırsanız neden olmasın Tülay'ım? Lojman var, şey var. Belki emniyet müdürü olursun. Askeri darbeleri kafadan yemiş bu gerizekalı. Adam sana iş mi teklif ediyor, zan altındayız.
Aynen öyle.
Rus rolü yapmazsa belli ki içeri atacaklar Moronovski.
Bacım bak, bu telefonla mesajlaşıp adamlara randevu vereceksin. Buluşacaksın, Svetlana gibi pazarlığı yapıp uyuşturucu siparişi alacaksın, anladın? Biz de suçüstü yapacağız.
Bende Rusça yok ki amirim. Bir de ben hiç pazarlık yapamam. Hep kazıklanırım.
Çat pat Türkçe konuşur gibi idare edeceğim. Biz sana ne söyleyeceğini anlatacağız. Neyse ki tipin Rus'a benziyor.
Ha, benim benzemiyor misal. Daha Orta Doğu güzeliyim. O bakımdan ben topuklayayım, hiç bulaşmayayım. Çok memnun oldum amirim. Lokele de bekleriz.
Otur yerine. İkinizin de telefonları dinleniyor. Her adımı takip edeceğiz. Ananıza, babanıza, belalınıza tek kelime yok. Bak bilen herkes sakata gelir. Anladınız mı? Kimseyi tehlikeye atmak yok. Anlaşıldı mı?
Da.
Tülay, niye telefonlarımı açmıyorsun? Dün gece pavyona da gitmemişsin.
Ya insan sevgilisine pavyona gitmemişsin diye kızar mı anam? <laughs> Ne güzel namusunla oturuyorsun diye sevinir. <laughs> Seni evden beklemesinler.
Beklemesinler lan. Deli evi oldu ora zaten. Rus'u bizde, Goti'yi bizde. Sirk gibi ev.
Rus demişken biz de tam çıkıyorduk Selahattin abi.
Pavyona mı?
Yok, bir işimiz var da.
Ne işi lan bu yine?
Bir operasyon.
Estetik, estetik operasyon. Zerrin dudağını yaptıracak da zamanla incelmiş dudağı.
He, mesleki deformasyon.
Bu saatte estetik. Ha, anladım. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan, ağzında paralansın. Şaptın şeker olacaksın demek. <laughs> Ben de eve gideyim madem. Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol gülüm. Ben seni yarın arayacağım. Yarınlar bizim.
Tülay, hazır mısın? Nasıl hissediyorsun Rusça falan?
Kız Türkçem bile gitti şu an.
Korkma, arkamızda amirim var. Ben sana güveniyorum. Yardır bacım.
En meşhur son sözler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.